Hepinize merhabalar. Ay bir dakika ya, flaşı açık unutmuşum. Neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Neden sessiz konuşuyorum söyleyeyim mi? Çünkü ikisi de alışveriş merkezinde gizlice kalacağım ve akşamları sadece, yani bugün sabaha kadar birileri var. Nöbetçiler var. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor ve hadi başlayalım. Dikkat çekmeyelim şöyle. Ay bu zırh birazcık çirkinmiş ya. Çok güzel bir oyuncak. Ay bu da çok güzel ya. Şu saçındaki şey. Ay bir dakika arkadaşlar. Bütün mağaza görevlileri veya müşteriler lütfen çıkınız. Lütfen. Kapanıyordur. Kapanıyormuş, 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 kapanıyormuş. Biz hemen şuraya geçelim. Biz burada saklanacağız arkadaşlar. Bu arada göstermeyi unuttum. Evet, şöyle. Kapı kapanınca ben. Zaten siz duyarsınız ama. Kapı kapandı, kapı kapandı, kapı kapandı. Ay, ay, çok heyecanlandım ya. Kapı kapandı. Şimdi ben size burayı tanıtayım o zaman. Burası böyle meyve sebze dolu. Ay pardon. Ay ben orada birisi. Aman çalışanlardan birisidir be. Evet ben çalışanlardır. Evet arkadaşlar, burada böyle güzel pizzacı falan filan var. Kütüphane falan. Ay ay. Na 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 na. Evet arkadaşlar. Şöyle inelim inelim. Bu arada arkadaşlar saat 1 olmuş. Neyse. Böyle Angela var. Tom var. Ondan sonra Angela var. Tom var. Ondan sonra şöyle ayıcık tarzı bir tane şey var. Tom var. Ay, ay yok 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 yok. Sen beni görmedin, duymadın. Bilmiyorsun. Tamam mı baby? Çık.
Ay ben de öyle demeye alışmışım ya öğretmenimden. Ondan sonra burada böyle Umut ayıcığı var. Ondan sonra birlik ayıcığı tişörtü var. Böyle bu parayla alınabiliyor. Ama ben almak istemiyorum. Burada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz şarkı hangisi? Benimkisi Meloturne. Melis Fis'in. Melo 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 Turne. Zıpla hadi turne. <gasps> Neyse arkadaşlar ben artık yukarıya geçeyim ve ben bir saat falan böyle oyalanayım böyle. Nasıl desem. Böyle kitaplara bakayım. Bir saat olunca zaten ben uyuyacağım, haber vereyim size. Böyle bakayım ben kitaplara. Hiçbir şey anlamadım kitaplardan. Bir saat sonra. Hiçbir şey anlamadım. Ay ben bir saate bakayım. Hii, saat olmuş bile. Hemen benim uyumaya gitmem gerek. Hii. Saat 2 olmuş arkadaşlar. Ay. Bakın hep de bu arada videonun buralarında kesiliyor neden. Hazırım, ben pijamalarımı giymeyi unuttum ya. Ay. Ben pijamalarımı giymeyi unuttum ya abi. Evet arkadaşlar böyle giyindik. Burası birazcık sıcak olduğu için böyle bir tane kombin yaptım. Ben sabah olunca size haber veririm. İyi geceler. Sabah olunca. Sabah olmuş. Müşterilerle dolu içerisi. Ay. Gönlümde. Bakamadım. Neyse bir üstümü giyineyim ben. Dünle aynı kıyafeti giyineyim yoksa yakalanırım. Bence şu ana kadar güzel. Arkadaşlar gözüm yandı. Ay, çok güzel ama çok abartı. Terlik giyeyim. İyi, uymadı.
Ben böyle gideyim. Bakın. Şimdi dikkat çekmemek için bakıyormuş gibi yapacağım. Ay bu sandalye de ne kadar güzel ya. Acaba alsam mı? Yok yok, almayayım. Dur bir fiyatına bakayım da ona göre. <gasps> 1500 TL mi? Almam. Git git. Neyse arkadaşlar, hadi biz artık çıkalım. Yoksa yani şüphelenecekler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Ve iyi ki de yakalanmadık yani. Aa, tamam. Altısı mı? Güneş yani. Evet, sabahın altısıymış. Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.